Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep lezzetlerinden olan erik tavası yapacağım. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum. Kullanacağım malzemeler: kuşbaşıdan daha büyük doğranmış kuzu eti var. Erik, yeşil erik, domates, taze sarımsak, kapya biber, yeşil biber, salça. Ben domates ve biber karışık salça kullanıyorum. Pul biberi, toz biber, karabiber, tuz ve zeytinyağı kullanacağım. Etim yağlı olduğu için kuyruk yağı eklemeyi düşünmüyorum. Biraz yağlı etim. Zeytinyağı yeterli olacak. Önce domateslerimi doğramakla başlayacağım. Erik tavası ilkbaharda yapılan bir yemektir. Mevsimi geçmeden yapmanızı öneririm. Çok lezzetli oluyor. Türkiye mutfağında et ve meyve birlikte çok kullanılıyor. Özellikle Güneydoğu mutfağında etle birlikte meyvelerin kullanıldığı yemekler var. Mevsimi geldiğinde onları yapacağım inşallah. Biliyorsunuz çağla aşı yapmıştım. Çağla'dan. Çok da güzel, lezzetliydi. Bugün erik tavası yapacağım. Erik tavasını Gaziantep, Mardin yörelerinde çok yapılır. İlkbaharda yapılır Mardin ve Gaziantep'te. Diğer illerimizde de yapılıyordur muhakkak ama ben bu ikisini biliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı isterim. Yorumlarınızı beklerim. Sizin yöreye ait erikle yapılan farklı yemekleriniz varsa tarif paylaşabilirsiniz benimle.
Mardin'de tencere yemeği olarak yapılıyor. Domates kullanılmıyor. Et ve erikle birlikte yapılıyor. Taze soğan, taze maydanoz kullanıyorlar. O da çok lezzetli oluyor. Ama bugün ben Gaziantep yöresini tercih ettim. Gaziantep mutfağı gerçekten çok zengin bir mutfak. Çok da lezzetli yemekleri var. Etimi ekliyorum. Acı seviyorsanız acı pul biberi kullanabilirsiniz. Oranını arttırabilirsiniz. Orta derecelikte acı istedim ben. Oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Malzemeyi arttırabilirsiniz ya da eksiltebilirsiniz malzemeyi.
Baharatlarımı ekliyorum. Tuzumu. Salçayla birlikte bir güzel karıştıracağım. Alüminyum tepsi kullanmayı tavsiye ederim. Bu yemeği özellikle yaparken ayrı bir lezzetli oluyor. Aslında bunu mahalle fırına göndermek daha güzel olurdu, daha iyi olurdu. Ama öyle bir şansımız olmadığı için evdeki fırına vereceğim. Böyle bir güzel özleşecek birbirine. Siz kokuyu almıyorsunuz ama müthiş bir kokusu var. Sarımsak buram buram kokuyor. Özellikle mevsim geçişlerinde bağışıklık güçlendirici gıdalar tüketmek gerekiyor. Sarımsak da en başından geliyor. Sarımsak yemeklerini tavsiye ederim. Çok tüketiriz sarımsağı böyle. Kuyruk yağı da çok yakışır buna. Hatta biraz ekleyeceğim ben. Normalde eklemeyi düşünmüyordum. Ama şu son aşamada eklemek istiyorum. Çünkü ayrı bir lezzeti var kuyruk yağının. Doğu ve Güneydoğu mutfağında kuzu eti kullanılır. Kuzu eti güzel pişirilirse kokmaz. Ben öyle iddia ediyorum. Kokmuyor. Gerçekten kokmuyor. Onu pişirme yöntemi çok önemli. Nasıl pişirdiğiniz önemli. Kokmuyor. Güneydoğu'da genellikle kuzu kullanılır. Dana kullanılmaz, yenilmez, tüketilmez dana. Şöyle bir yemek kaşığı kuyruk yağı ekliyorum. Kendi erittiğim kuyruk yağım benim.
YouTube'da tarifim var. Bakabilirsiniz sayfamda. Aromalı. Gerçekten çok lezzetli. Üzerine ıslattığım yağlı kağıtla kapatıyorum. Önce kendi buharında pişsin istiyorum etim. Yemeğim. Daha sonra üzerinde alacağım. Kızarsın istiyorum sonraki aşamada kızarmasını istiyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına veriyorum. Yaklaşık bir 50 dakika pişecek. 40 ile 50 dakika arası pişecek. Ben saatimi 50 dakikaya ayarlayacağım. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Afiyet olsun.